Tuna. Kale Süleyman'da. Caner. Kalede Ersin var. Beko Delikanlı'da. Kocamanoğlu. Ersin. Tuna. Okan. Ersin. Kocamanoğlu. Ters bir müdahale. Mustafa Delikanlı. Şimdi Tuna. Tuna Mustafa. Kocamanoğlu. Kaleci Süleyman'dan top kornere çıktı. İçeri orta. Kaleci Süleyman. Gökhan'ın pası. Gökhan. Mustafa. Tuna. Tuna. Sağ çaprazdan bir şut. Kaleci Süleyman.
Köşe atışı kullanılacak. İçeri korner kullanıldı. Ferhat. Ferhat. Yerler çok kaygan. Ferhat'ın baskısı var orada. Can. Ferhat. Mustafa Delikanlı. Tuna. Tuna. Top hala Tuna'da. Can Uzun'un müdahalesiyle taç atışı bir kez daha Delikanlı, Beko Delikanlı'nın. Tuna. Kocamanoğlu şut. Müdahale Caner Hanhörst'ten. Şut gelir mi? Şimdi hızlı bir atak. Sinan Duman. Sinan. Sinan sağını çekti. Sinan'ın şutu zayıf kaldı. Atak devam ediyor Can'la. Okan. Okan pası aktardı. Solda şut geldi Sinan'dan. Alo, Ferhat Avcı'dan geldi şut. Şimdi atak gelişiyor. Kaleye uzaktan bir şut. Kaleci Ersin. Ersin Ekşi'nin muhteşem bir kurtarış geldi Ersin Ekşi'den. Can kullanacak köşe atışını. Okan pas istedi. Ferhat. Şimdi atağa çıkıyor Beko Delikanlı. Araya bir pas Tuna. Tuna çekti sola. Hakem faul olarak değerlendirdi. İçeri orta. Ferhat'ın müdahalesi. Mustafa. Kaldırdı Mustafa. Ferhat. Tuna. Mustafa. Okan. Tuna'nın müdahalesi taç. Ferhat. Arkaya bıraktı. Okan'a doğru. Top dışarıda. Sinan'ın müdahalesi Tuna. Taç kullanıldı. Şimdi yukarı kafa. Gelmedi orada.
Mustafa. Süleyman. Ersin. Kale dışıyla oyuna başlayacak. Mustafa. Kaleye kadar gelen top. Şimdi Ferhat kaleye baktı. Plese. Kötü bir şut Ferhat'tan. Ersin. Sinan. Can. Kocamanoğlu. Ferhat. Ferhat ileri bakıyor. Ferhat. Melih var, Can var yanında. Olmadı. Ata çıkıyor şimdi. Beko Delikanlı. Uzaktan bir şut Can'dan. Can Uzun. Mustafa ile atağa çıkıyor şimdi. Beko Delikanlı. Güzel bir pas. Mustafa'dan. Ferhat. Mustafa yerde kaldı. Ferhat şimdi atağa giriyor. İçeri çevirdi Can. Şimdi Melih. Melih şut ve gol! Melih Yayman. 1-0. Melih Yayman'ın golüyle temiz iş offside 1-0 önde. Maç başladı. Tuna. Tuna uzaktan denedi. Süleyman'da Ferhat. Sinan. Mustafa. İçeri. Kalecide kal top. Sinan. Orta alanda Mustafa aldı. Tuna içeri çevirdi. Tekrar Mustafa içer. Mustafa taç atışını kullanacak. Tuna. Mustafa tekrar. Ferhat'ın müdahalesi var.
İçeri Tuna. Şut! Olmadı. Kaleciden mükemmel panter tarzı bir kurtarış. Direğe çarpan top olmadı. Şimdi atak çıkıyor. Temiz bir offset. Melih verdi pası Ferhat. Ferhat içeri çekti Ferhat. Top hala Ferhat'ta. Ferhat son çizgide orta. Kaleci Ersin. Mustafa'dan önce araya girdi Sinan. Uzaktan şut denedi. Sinan Duman. Can. Sinan tekrar. Sinan sağ çaprazdan. Mustafa şimdi Tuna. 2'ye 1 yakaladılar. Tuna. Müdahale geldi. Orada. Şimdi Kocamanoğlu ortaladı. Ters bir vuruş. Kaleci Süleyman. Okan. Mustafa. Tuna. Tuna. Sinan. Mustafa. Sinan bir daha uzaklaştırdı topu. Doğan var orada. Doğan. Ersin. Gökhan. Gökhan içeri orta. Süleyman'ın kontrolüne top out. Süleyman. Mustafa. Melih. Okan'ın müdahalesi yeterli değil. Şimdi uzun bir taç. Mustafa'ya doğru. Ferhat. Ferhat. Şimdi Okan. Melih, Okan. Gökhan var orada. Tuna. Sağ çapraz Tuna'nın şutu. Kaleci Süleyman.